Bir görüntülerimiz var. Sizin kolları sıvadığınız görüntüler bizim sizle ilgili görüntülerimizin başında olması lazım. Orayı bir görelim lütfen beraberce.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğiniz var.
Ve burada e, bütün Türkiye'yi etkilediniz, sanatçıları etkilediniz. Siz iş insanları da konuşacak, sanatçılar da konuşacak dediniz. Bunun üzerine birçok sanatçı e, tweetler attılar. Her şey çok güzel olacak e, dediler. Bunun için de lince de uğradılar. Lince de uğradılar sanatçılar. E, ve zor, zor bir geceydi sizin için. Fakat burada gösterdiğiniz şey çok önemli. Bunu merak ediyorum stratejik olarak. Bunu kendi kendinize mi düşündünüz? Çünkü ceketi çıkardınız, kravatı attınız, kolları sıvadınız. Bir daha, bir daha, bir daha. Yani bu herkese büyük heyecan veren bir geceydi. Ee, kendi kendinize mi düşünüyorsunuz? Bir arkadaş herhalde söylemedi.
Ee, şöyle anla, anlatayım ben geceyi. Ben Sultanbeyli'de, e, ben bu arada on yıldır, e, bu arada Ramazan ayı mübarek olsun bütün halkımızın.
Lütfen buyurun efendim.
Ben on yıldır siyasetin içindeyim. beş yıl ilçe başkanlığı yaptım, beş yıl belediye başkanlığı yaptım. Yani partimin ilçe başkanlığı. İlk başladığında işte Ramazan iftarları, hani sokak iftarları falan geleneği vardı. Ben bir türlü ruhuma mesela o Ramazan iftarlarını, sokak iftarlarını yerleştirememiştim. Çünkü şöyle bir manzara, iftarlar, sofralar kuruluyor sokaklara. Her kurulan sokak iftarının yarısı siyasi. Diğer yarısı da oradaki vatandaşlar. Bir süre sonra siyasi konuşmalar, o ara iftarını açan açmayan gelen e, yemeği bile alıp evine gidiyordu ve çok hoş olmayan görüntüler. Dolayısıyla bir karar vermiştim, ben insanların evinde iftar açacağım.
Hı hı.
Ve bu geleneği yerleştirdim. <coughs> on yıldır her Ramazan'da en az yirmi dört yirmi beş eve misafir olduğumuzu düşünürsem en az iki yüz elli insanla, aileyle daha doğrusu iftar açmış birisiyim. Olağanüstü bir şey. Ya insanlarla sofrasını paylaşmak, onların o çeşitliliğiyle bir münasebet kurmak, dertlerini dinlemek vesaire. Dolayısıyla aynı anlayışla Sultanbeyli'deydim. Hmm. Sultanbeyli'de bir ev iftarım vardı. Belediye başkanıydım. Tabii oraya gittiğimde tam eve on on beş dakika kala eve ulaşmama malum e, Türkiye'deki e, Yüksek Seçim Kurulu'nun haberini, e, sonucunu daha doğrusu kararını e, bana haber verdiler. Böyle böyle karar verildi diye. Tabii eve gittiğimde eve e, ev, ev sahiplerinde siyasi görüş olarak farklılıklar vardı.
E, ama e, bir hüzün vardı yani başkanı karşıladı ama böyle bir karar var. Sonra gelen telefonlar, evin kapısına çıktım, oraya bir sürü mahallenin, Sultanbeyli'de bir mahallede beş yüz altı yüz kişi birikmişti. Destek olan var, ağlıyorlar insanlar, bir umutsuzluk. Arabaya bindim. Ya inanın her arayan insanda bir umutsuzluk. Tabii ister istemez sosyal medyama bakıyorum. Hmm. Aynı şekilde insanların e, bütünüyle gardı düşmüş. Yani ne olacak? Aldığımız seçimde elimizden alındı e, ya da kazanılan bir şey. Bu, bunun sonucu ne olacak gibi bir e, ne diyeyim hani adalete güvensizlik, e, ülkenin demokrasisine olan güvensizlik. İnanın sorguladım bunu. Yolun ortasında dedim ki arkadaşıma, e, Murat arkadaşıma e, dedim haber verin, Beylikdüzü'nde toplanıyoruz. Yani bu, bu karar da bir stratejik bir karardı. Hmm. Ki dokuzda saat sekiz çeyrek geçe iftar oldu. Hmm. Ben oradan dokuz gibi çıktım. Bu kararı dokuz buçukta verdim. Yani yoldayken verdim. Çünkü Sultanbeyli Beylikdüzü arası bir saatin üzerinde, bir buçuk saate yakın vakit. Gider gitmez oraya çıkalım dedik. Ee, bir yandan yolda düşünüyorum tabii ne demeliyim. Yani irticalen çıkıp bir konuşma yapacağım insanlara. Duyuru yapın. Bilerek Beylikdüzü'nü seçtim. Hmm. Çünkü insanlar bir karışıklık bekleyenler var. Hmm. Acaba bir patırtı kütürtü çıkar mı diye bekleyenler. Halbuki ben insanlara barış getirmek için, sevgi, saygı getirmek için, bir hoşgörü ortamı yaratmak için siyaset yapıyorum on yıldır. Hmm. Yani o akşamı benim en güzel şekliyle bu milletin hafızalarından hiçbir zaman çıkmayacak şekilde geçirmek zorunluluğum vardı. Beylikdüzü'nü karar verdim ve kafamda kurguladım. Evet, biz barış istiyoruz ama aynı zamanda mücadele etmeliyiz. Yani hakkımızı yedirtmeyiz ama her şey çok güzel olacak diyebilmeliyiz. Hani bütünüyle böyle bir psikoloji aslında. Sayın Başkan. Evet, evet. Tabii e, şunu söyleyeyim, yolda bu e, hareketli giderken tartışıyoruz, konuşuyoruz, ne demeliyiz? Benim e, konuşma alanımıza e, ki Yaşam Vadisi diye bir parkı tariflemiştik gelecek insanlarımıza. Büyük bir parkımız var e, Beylikdüzü'nde. E, arkadaşlarımla beş dakika konuştuk. E, ne demeliyiz, ne demeliyiz? İnsanların telkinleri oldu vesaire. O arada arkadaşım dedi ki başkanım isterseniz ceketinizi çıkarın, hava çok sıcak, zaten terlediniz falan.
Ama bu bir sembol.
E, şuna geleceğim. Yani ben oraya çıktım. Tabii heyecanım var, bunu hissediyorum. İnsanlara duygularımı geçirmek zorunda. Tümüyle ne hissediyorsam ama. Heyecanımız var demeliyiz, kararlılığımızı ortaya koymalıyız. Aynı zamanda herkesi kucakladığımızı hissettirmeliyiz. Aynı zamanda çok enerjik olduğumuz, yani koşmaya da hazır olduğumuzu göstermeliyiz. E, konuşmamın ateşli bir noktasında ceketimi çıkarasım geldi.
Evet, evet.
Sonra da kolumu kıvırasım geldi.
Evet.
Şey, e, kravatımı da çıkarasım geldi.
E, gayet de güzel olmuş yani.
Ha, ve bir dakika, bir de bir dakika ya buna buna inan ya bu kadar sağlam bir sembolün e, içten geldiği gibi olduğuna inanmamızı istiyorsunuz.
Evet. E, ben öyleyim, içten bir insanım. Ne yapıyorsam yani kurguyu sevmiyorum çünkü.
Bir de bir şey daha. O gece çok önemliydi. Herkes için çok önemliydi. Aslında akıl yürütürsek, yani eğer böyle olmamış olsaydı akıl yürütürsek sizin herhalde merkeze, genel merkeze e, Ankara'ya belki uçmanız gerekiyordu hemen. Hemen bir kapalı devre toplantıya belki girmeniz gerekiyordu. Sizde demek ki... E,
Bunlar oldu bu arada. Yani şöyle oldu, yolda bu konuşmalar oldu.
evet.
Yani bir iki gün bekle diyen oldu. Millet bir düşünsün diyen oldu.
Hayır, bir de stratejik kararlar alınacak.
Tabii yani e, millet e, bir düşünsün e, diyen oldu.
Ama sine-i millete dönüyorsunuz orada.
E, ga, ya, e, gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Yani orada millete gidiyorsunuz. Demek ki siz, ama demek ki sizde bu milletin hamuruna bir güven var. Yoksa bir de başka bir şey. Bu, evet.
Çok güveniyorum. Bu arada şu, e, estağfurullah.
Şunla, özür dilerim, şunla tamamlamak istiyorum. Çünkü size benim videolardan izlediğim kadarıyla, bu tabii bütün siyasilere yapılıyor. Dünyada da yapılıyor, bizde de yapılıyor ama tuzak bazı girişimler oluyor. Bunları hatırlatmak bile istemiyorum, göstermeyeceğim de. Diyelim ki mesela tam o sırada bir e, seçim gezisindesiniz, halkla buluştuğunuz bir gezidesiniz. Birkaç kişi geliyor, işte sizle tartışmaya girişiyor. Sonra ortalığı e, biraz manipüle etmeye çalışıyor. Sanki oradan e, Sayın Kılıçdaroğlu'na olduğu gibi belki bir şeyler mi yaratılmaya çalışıyor filan. Burada dikkat ediyorum, hemen gidip adama sarılıyorsunuz.
Evet.
Hemen elinize atıyorsunuz. Yani soru şu, korkuyla mı yapıyorsunuz bunu? <laughs> Bana bir şey yapma diye. Yoksa adamız yani çünkü bu bu hakikaten sevgili dostlar, değerli öğrenciler, şimdi bu zor bir şeydir. Yani aslında biz bir kahramanı, kahramanı, bir siyasiyi kahraman ya da siyasi olarak görürüz ama o da bir can korkusu taşır. Ve bu kadar sokaklara çıkan insanlarda, siyasilerde, hepsinde, bizim başbakanlarımız da öyle, cumhurbaşkanlarımız da öyle, hayatta olanlar da öyle, olmayanlar da öyle. Bizde hakikaten büyük suikast girişimleri vardır. Zorlu olaylar yaşanmışlardır. Ee, biraz önce rahmetle andığımız Sayın Süleyman Demirel'in başına gelmemiş kalmamıştır. Ee, rahmetli İsmet İnönü'nün başına gelmeyen kalmamıştır. Ee, rahmetli Adnan Menderes linç girişimine uğramıştır. Yani hakikaten bundan kurtulabilen, bundan huzurla, huzurla ülkemizde halkın arasında dolaşabilmek hakikaten zordur. Ve siyah...
Hatta sonrasında ne olur bize gel diyenler de oldu biliyorsun yani yalvararak. Ne olur bize katılan. Önce tepki ama evet.
Ya evet, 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 evet. Ama tabii ki bu. E, ama Türkiye'de siyasilerimiz Tarkan kadar emniyette değil. Murat Boz kadar emniyette değil.